Bu tür sorunlarınızla Telegram grubumuza gelin. Tecrübe edinmiş arkadaşlarımızla çözüm olmaya çalışalım. Ve kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Yeşil ışık sorunu neymiş? Hep birlikte görelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Şu akülerle ilgili bir sorun karşımıza çıkıyor sürekli. Telegram grubumuzda gelip soranlar oluyor. Adaptörü aküye takıyorum ama adaptörüm sürekli yeşil ışık yanıyor. Sebebi nedir diye soran arkadaşlarımız oluyor. Bunun önce en basit çözümünden başlayalım. Hani adaptör bozuk da olabilir. Ama onun öncesinde benim RS model bisikletimin aküsü şu şekil 10 amperlik. Akümüzün şurada ve şurada iki tane cam sigortası bulunuyor. Bunlardan biri attığı zaman adaptör sürekli yeşil yanacak. Yani benim başıma daha ilk başlarda gelmişti. Şurada şarj soketimiz var. Buraya yanlışlıkla anahtarı sokarken buraya da sokabiliriz. Yani kısa devre yapmasından dolayı. Şurada cam sigortamız var. Bu atabilir. Yani şu cam sigorta nedir? Bunu size ben bir göstereyim. Hani bu korkmayın. Bu çok basit bir dandik tornavidayla bile açılabilir bir şey. İçinden şöyle cam sigorta çıkıyor. Yani şöyle görüyor musunuz? Görülüyor mu bilmiyorum. Şu içine tel var. Şu tel attığı zaman bu sigorta atıktır. Hani şu her yerde bulabileceğiniz bir 2-3 liralık, belki 1 liralık bir şey. Bir tanesi böyle. İkinci sigortamız da burada. İkinci sigortamız daha büyük. Bunun etrafı kağıtlı kaplı olanlar olabilir. Hani içindeki teli göremiyoruz. Bu da atmış olabilir. Hani sigorta attı. Bunun ben patlak olup olmadığını nasıl öğreneceğim? Çok basit. 20 liralık bir tane ölçü aleti, avometremiz var. Şimdi ölçüsünü yapabiliriz. Kısa devre modunu alayım. Ölçü atı şu an ötüyor. Yani bu sigorta sağlam. Yani sigortamızı bu şekilde test edebiliriz. Hani elektronik bilginiz yoktur. Ölçü aletiniz de yoktur. Herkes olacak diye bir şey yok. Şu sigortayı götürün herhangi bir elektronikçiye. Yani birkaç liraya alabileceğiniz bir şey. Siz şunun şurada yazan değerine göre, yani herkesin bisikletine belki farklıdır, şu an bilemiyorum. Kaç amper olduğuna göre gidin herhangi bir elektronikçiden şu cam sigortaları alın. Takın. Sorunu düzelmiş olacak. Yani şu sürekli yeşil yanıyorsa sebebi ilk önce şu sigortaya bakın. Ha bunlar da sağlamdır. Sağlam da çıkabilir. Sorun adaptörünüzü aramak gerekir. Bunun için de yani yine serviste bir danışsanız iyi olur. Ben size bir basit bir bilgi vereyim. Yeşil yanıyor diye çok panik olmayın. İlk şu sigortalara bakın. 2-3 liralık bir şey. Ve böyle paylaşımlar yapıyoruz. YouTube kanalımıza abone olup paylaşımlarınızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.